19. Akdeniz Oyunları'nın yelken yarışmaları burada, Vahran'daki Endülüslüler deniz üstünde yapılacak. Sizi geleceğin şampiyonlarının nasıl hazırlandığına bir göz atmaya davet ediyorum. Başlıyoruz. Vahran'dan yaklaşık 30 kilometre uzaktayız. Harika ince ve beyaz kumuyla Endülüs plajı bölgenin en popüler plajlarından biri. Ve burası rastgele seçilmedi. Bu oyun alanı bölgedeki en iyi alanlardan biri.
Le site des Andalouses, on l'a choisi pour son plan d'eau.
Endülüs bölgesini su kütlesi nedeniyle tercih ettik.
Et on voit aussi les conditions parfaites, surtout du vent d'ouest qui est un vent dominant dans cette période.
Bu bölgede ayrıca bu mevsimde hakim olan batı rüzgarı başta olmak üzere koşulların mükemmel olduğunu görüyoruz ve umarım Akdeniz Oyunları süresince benzer koşullar hüküm sürmeye devam edecek.
Et on espère bien que ça sera les mêmes conditions qui vont s'étaler sur toute la période des Jeux méditerranéens.
Akdeniz oyunlarının yelken müsabakalarında lazer radyal ve standart gibi klasiklerin yanı sıra EQ foil gibi büyük yenilikler de yer alacak. Su üzerinde uçan sörf tahtası EQ foil, 2024 Paris Olimpiyatlarının ana kategorilerinden biri olacak. Vahran oyunları rüzgar sörfçüleri için iyi bir deneme fırsatı sunacak.
The big challenge that we are facing is the new Olympic board, EQ4 board.
Bizim için en büyük zorluk olimpiyatların yeni kategorisi olan EQ foil olacak. Suyun üzerinde kaldığımız RSX tahtalarını kullanmaya alışmıştık.
So we used to sail on the RSX board, so you can stay on the water, but with the e-foil, you have to go up to the water.
Ama EQ foil'de suyun üzerinde uçuyoruz. Bu zorluğa rağmen Cezayirli sporcular bayrakları için her şeylerini vermeye hazır. Yelkencilik burada en çok beklenen alanlardan biri. 2019 Afrika Rüzgar Sörfü Şampiyonu Amina Berikçi'ye eşlik ediyoruz.
Ok, voilà.
Le ministère de la Jeunesse et des Sports et tous les responsables comptent sur la voile
Gençlik ve Spor Bakanlığı ve tüm yetkililer yelkene güveniyor ve bu spora önem veriyor.
et donnent l'importance à ce sport-là.
Ve bizler de sporcular olarak bayrağımızı iyi bir şekilde temsil etmek için elimizden geleni yapacağız inşallah.
Et nous, comme athlètes, on va faire de notre mieux pour bien présenter les drapeaux. Et إن شاء الله, on espère bien.
Bununla birlikte Vahran sahilleri yalnızca Endülüs plajından ibaret değil. Kentin batısındaki Korniş'ten Madak plajına kadar giden alanda yerli halk ve turistler tarafından sevilen kilometrelerce uzunlukta ince kumlu plajlar ve kristal sularla çevrili kayalıklı sahiller bulunuyor. Bu plajlar özellikle yaz sezonunda oldukça popüler.
Il y en a de la variété.
Diğer bölgelere göre çok daha fazla doğa peyzajı ve plaj çeşidimiz var.
Variété dans les paysages, dans les plages, par rapport d'autres wilayas par exemple.
وعندنا les plages شابين كما نقولوا حنايا، عندنا les plages يسترخوا فيهم، يطلقوا رواحهم.
İnsanların dinlenebileceği güzel plajlarımız var.
Burası rahatlamak için ideal. Kafamızı dinlendirmemiz için gerekli her şey var. Harika.
Moralement مليحة.
Akdeniz Oyunları organizatörlerinin hedeflerinden biri de Vahran sahillerinin temizlenmesi için gönüllülük günleri ve atölyelerle çevre koruması için seferber olmak. Suat düzenli olarak deniz gezilerine çıkan yerel Kap Çevre Derneği'nin bir üyesi. Aynel Türk Koyu gezimizde bize eşlik etti. Kap Falcon plajından Cennet plajına gittik.
Elle n'est pas le voilà, au milieu de la mer. Le rôle de l'association, c'est d'enlever tout ce qui est voilà, tout ce qui est bouteille, tout ce qui est sachet, tout ça.
Dernek buradaki şişeleri, poşetleri, plastik olan her şeyi topluyor. Daha iyi bir çevre için denizde ve sahilde temizlik yapıyoruz.
On fait le nettoyage en mer et on fait toute la côte pour un environnement meilleur. Elle est super.
Deniz süper değil mi? Soğuk değil.
Elle est pas froide, voilà. Vous pouvez nager, hein.
C'est depuis la plage Paradis.
Deniz kaçamağımız Cennet plajında sona eriyor. Vahran yolunun bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Hazırlık yapın. Bir dahaki sefere pedallıyor olacağız.
On va pédaler.